Nefsin zâikatül mevt. Muhterem kardeşlerim, birinci okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak kendisinden geldiğimizi, sonumuzun yeniden kendi, kendisine döneceğimizi, Cenab-ı Hak bütün canlılara dünyalık, akrabalık, komşuluk, din kardeşliği haklarınızı helal ediyor musunuz? Bu merhumu nasıl bilirdiniz? Bu merhumu nasıl bilirdiniz?
Allah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun İmam-ı Azize. Allah için salate, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun İmam-ı Azize. Allah için salate, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun İmam-ı Azize.
Allahu Ekber.
Başka kimse var mı? Tamam. İki kişiymiş ya.
Tamam tamam.
İki kişi, iki kişi.
İki kişi emin miyiz Ahmet? Kızı kızı.
Yok yok gelemezsiniz, gelemezsiniz. Tamam mı şimdi? İki kişi mi?
Komutanım zaten kızıyla konuşuyor. Konuşuyorlar şu anda. Kızı kızı. Tamam iki kişi.